Merhaba arkadaşlar, özellikle beyler. Çünkü bugün bugün konu beylere ait bir konu. Umarım bana kızmıyorsunuz. Çünkü ben gerçeklerin veya bu realite, bu Türkiye'de yaşanan realitesi ve gerçeklerin zaten dile getirmek istiyorum. Tabii ben bir bayan olarak, bir genç kız, eskiden bir genç kız olarak bir bayan, bir anne, bir abla, bir dost, bir eş, demek bütün kategoride yer alan bir kişi tabii ki dile getirirsek, özellikle bir eğitici olarak sanırım fayda dokunacak. Ben burada dahil etmek, hem benim oğlumlara dahil etmek istiyorum. Çünkü bazen konularda Balkan ülkeler, çünkü hemen hemen aynı kültürdeyiz. Özellikle Türkiye'de çok belirgin olan bazen yaşam tarzı var. Bunlar yanlış hata, hatalar oluyor. Tabii ki bunlar düzeltmek hepimiz hepimiz görevimiz. Şimdi konu nedir? Genelde yaşıyoruz. Ben yaşadım, arkadaşlarım söylüyorlar, çevredeki insanlar, ailedeki insanlar söylüyorlar ve gerçek bu bu biraz şey eskiye kalan veya çok geride kalan bir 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 adet, olmaması gereken bir şey. Nedir bu? Bir bayanın, bir genç kızın, bir bayanın eğer yemeğe çağrılırsa, davet edilirse o zaman o bayan sizin malınız oluyor gibi. Bir, bir yaşam biçimi bu, bir davranış tarzı. Ben de yaşadım bunu. Nasıl oluyor? Mesela bir örnek söylüyorum. Çok eskiden, demek ki tam depremin sırasında birkaç gün sonra, bir ay olmadan ben kaçtım, Bodrum'a gittim. İstanbul'da dayandık, dayandık, yattık dışarıda, parklarda. Sonra bir, birkaç hafta sonra aldım çocuğun, oğlumu ve Bodrum'a kaçtım. Dedim en az moralini düzelteyim orada. Köpeğini aldım. Oğlumu da birlikte gittim Bodrum'a. Bir pansiyonda kaldık, hatırlamıyorum ama bir sabah erken çok çok serin bir hava, çok güzel bir hava, serin. Dedim köpeği gezdireyim. O, o çok erken uyandım ve dedim tek başına bir dolaşayım. Bir çay kahve içerim dışarıda. Bakıyorum köpeğin gezerken orada bir grup vardı. Şey, bir kafeteryada bir grup vardı. Onlar bir genç kızlar ve beyler vardı. İki, üç, iki bey, üç tane kızlar, bayanlar. Bayanlar demek ki genç otuz yaşından başlar, kırk kırk beşe kadar vardı. Beni, ben kö- köpeği gezerken benim taraftan bakan o şey bak, bakıyordu grup ve biraz gülmeye başladılar. Hoş böyle gülümsemeye. Ben de o gün boştaydım, dedim belki bir çevre kurarım burada. Boşta yalnız hissettim kendimi. Tamam dedim ve böyle işaret yaptım. Demek benimle mi Esas ben genelde bu, bu konularda pek fazla cevap vermem. Çünkü hep koşturuyorum. Ya iş ya hep, hep, hep yoğun olduğu için çok fazla şey vermem. Cevap vermem. O gün boştaydım. Tamam, şöyle yaptım, benimle mi gibi ve esas ben de istedim ki onlar benimle konuşsun. Evet, bana gel gel dediler ve ben gittim oturdum orada. Köpeğim elimde tutuyordum. Açık alanda bir kafeterya. Bir bakıyorum bir bey vardı, genç bir bey. Bana söylediler ki bu bey seni çok beğendi. Dedi, o yüzden biz seni çağırdık dedi. Çünkü adam diyor ki ya bak bu bayanı ve bana çağırın bu bayanı burada. Ben de dedim tabii ki her, her bayan hoşuna gider bu tür konu, bu tür konuşmalarda hoşuna gider. Baktım, oturdum, merhaba. Baktım ki onun derdi vardı. Bu şey anlattıkları göre Bursa Bursa televizyonda çalışıyormuş. Enkaz, enkaz, deprem enkazlardan çıkartmışlar. Aileden bir kişi ölmüş. Şimdi ya kardeşi ya abla ya annesi hatırlamıyorum. Çünkü uzun sene geçti. Bir bakıyorum sıkıntıdaydı ama yine de o arkadaşlar ona etrafta biraz popolanmak, biraz kom komplimentler, biraz şımartmışlar o çocuğu sanırım. Biraz da o biraz şey rahatlamaya çalışıyor, çalıştılar. Ben de ona biraz şey ilgi gösterdim, biraz şey destek olmak istedim. Kısaca bana, ben kahve içtikten sonra akşam dediler birlikte dediler çıkalım grup. Tamam dedim, hoşuma gitti. Bir de sanat dünyasında televizyoncu zaten bizim işimiz. <coughs> Ben söylemek istemediğim baştan size, ben sanatçıyım. Bale Devlet Sanatçı unvanım var. Hem sanat dünyası, hem spor dünyası, hem de sosyal ve estetik dünyası zaten uzman alanım. Beden dili veya imaj maker gibi. İletişim bilimleri zaten uzmanıyım, eğitim aldım. Çok güzel giyindim akşam. Haydi bir Bodrum'daki biliyorsun atmosferi. Çarşıya yakın bir disko vardı. Disko değil, Türkçe ne denir onlara? Böyle açık havada müzik çalan yerlerim ve ayakta bir şey içiyorsun. Bana bir bira ikram ettiler ve bu çocuk bana ikram etti. Baktım ki bütün gecede o, o akşamda bu kişi bana hep yanımda duruyordu. Sanırım kendine beni arkadaş e, tanıtmak istemiş. Benim için bir sorun yok. Zaten insan bu kadar bir, bir huzur verebilirsek ne mutlu bizim için. Çünkü beni beğendiğin demek veya beni daha önemli orada şey, ana misafir olarak saygı vermek istemiş olabilir. Ha belki tabii ki başka duygular da olabilir. Ne mutlu bizim için. Bu açıkça söyleyeyim. Neyse bir bakıyorum sonra onlar bir kalktılar. Haydi gidelim başka yere. Ben Bodrum'u tanımıyorum. Hadi gidelim. Üç tane arabalar vardı. Ben dedim gelemiyorum çünkü geç oldu. Oğlum yalnız.
E, pansiyon bahçesinde oynuyor dedim çocuklarla, diğer aile çocuklar ama nasıl bırakacağım yalnız? Yok yok bir şey olmaz. Biz zaten az kalacağız. Tamam düşündüm. Ben kendim biraz şey kriterliyim. Çok fazla şey programlıyım veya disiplinliyim. Bunlar bira içsem de şarap içsem de görevi varsa onu bırakmam zaten. Kolay böyle duygusal değilim fazla. Duygu var fazla ama kontrol et, şey A B S çok güçlü benim. Dedim bir gideyim dedim. Haydi bakalım kırmayayım bunlar. Tamam, arabayla aldılar beni. Üç arabayla gittik oraya. Yakın bir yerde şey ana oto, otoban değil, ana caddelere yakın bir yer, bilinen bir yermiş. Bir bakıyorum bir masada iki masa birleştirdiler. Oturduk ve bir anda müzik çaldı. Herkes kalktı pisteye dans etmeye. Bu çocuk kalkmadı. Bilmiyorum, sanırım bu ailede bir sıkıntı vardı. Ölü vardı sanırım. Ondan e, oturdu orada. Arkadaşlar, diğer şey garsonlar da sohbet muhabbet. Çünkü tanınan bir kişiymiş. Böyle çevresi fazla. Ben dans ediyorum orada. Keyfe göre bir, bir kere tek başında dans ediyorum. Çünkü ben balerinim. Sonuçta biraz da bu demek dans etmek seviyorum. Hatta şöyle seviyorum. Bizim profesyonel dansçılar, ben dansçı değil, balerin esas, devlet bale sanatçısı. Biraz da dikkati çekmek istiyoruz ki bak benim dansım profesyonel bir dansın gibi. Dans ederken bazen bir bayan geliyordu, karşılıklı olarak dans ediyor. Hem pop hem de pop, şey, popüler, popüler halk dansı böyle sizin şey düğün dansları. Orada ben hatırlamıyorum çünkü bir şarap içmiştim, orada dans ediyorum. Karşımda bir bayan geliyor, uzaklaşıyor o. Başka kişi geliyor, uzaklaşıyor. Orada karıştırdılar çünkü başka masalarda da vardı. Ama çok az kişi, üç tane dört tane masa vardı. Orada çok kalabalık değil. Sonra bir anda bana bir bey geliyor karşımda ve hareket ediyor. Karşılıklı olarak benimle şey karşılıklı dans ediyordu. Ben de birkaç kere, birkaç saniyede karşılığımı verdim. Etik kurallara göre bu şart. Birin e, elini uzatırsa veya birin e, size bir saygı gösterirse ona bir şık bir şeklinde karşılığını verin ve uygun zamanda uygun e, şeklinde uzaklaşabilirsin. Bu bir kural. Etik kurallara göre. Ben de onu yaptım. Biraz karşılık verdim, bir saygı. Yavaş yavaş ki samimiye girmeden, çünkü daha sonra belki daha fazla yaklaşabilmemek için ben kaçmaya başladım. Yavaş yavaş kaçtım. Başka bir bayan yanında gittim ve böyle oldu. Dans bitti. Masada oturuyorum. Benim beni davet eden kişi o kadar beni bağırdı ki, o kadar bana kızdı ki, ya ne yapıyorsun sen, beni rezil ettin.
Ben böyle kalıyorum ve diyorum anlamadım. Nasıl seni rezil ettim? Sen kimsin, ben kimim? Sen, e, sen bugün, sen, siz demek ama şu anda tabii ki ben biraz şey samimi dille konuşmak istiyorum. E, siz kimsiniz? Ben bugün seni tanıyorum. Bugün sabah tanıdım. Beni bir çay, kahve veya bira beni davet ediyorsun ve ben özgür değilim. Ben senin eşyanın. Demek benim değerim bir, bir bardak kadar. Bir şarap veya ve bir neymiş bir bira. Çünkü başka bir şey içmiyorum. Ne olursa olsa şampanya da patlasan da insanın ki özgürlüğün, insanın ki e, kişiliğin, insanın ki e, şey e, kimliğin siz satın alamazsınız. Beyler, gençler, benim çocuklarım, benim dostlarım, benim abiler, kardeşler, ben bir sizin bir dost, bir anne olarak, bir abla olarak bunun dile getiriyorum. Bunun sakın yapmayın. Hele hele yemeğe çağrıldığı zamanı da e, zaten daha kötü. Sanki onun malısın. Bir yemek için bir bayan sizin malınız oluyor. Ben o akşam unutmayacağım. Bir döndüm o kişiye ve çok şık bir şekilde dedim ki, eğer sen bu kızlarla alıştıysa bir şarap için sen bunlarla dokunabilirsin veya sahip çıkabilirsin, affedersin veya yatabilirsin. Kusura bakma, sen farklı başka kişiyle veya böyle olmalı zaten. Bütün bu kızlar böyle olmalı. Bir kızın, güzel kızlarımız, şık kızlarımız, çok değerli çocuklarımız bu kadar ucuz değil. Bir bira için sen elini sokacaksın her yerde. Olmasa da veya e, flört için teklif mi edeceksin veya mal e, şey sahip gibi davranacaksın. Çok e, çok ezici bir şey. Gerçek çok e, insanın e, bir bayan size sevmek için, bir bayan size değer vermek için önce bu bayanı, bu kızı değer vermeniz gerekiyor. Dişi olarak tabii ki düşünebilirsin, doğal hakkınız. Hepimiz için bu doğal hakkımız ama ilk önce bu insanın şey, insan olarak şey değer verin. Mümkün değil, bu ilişkiler zaten yok olur. Bir, bir tabağın, bir tabağın değeri olan bir ilişki veya bir bardak değeri olan bir ilişki o ilişki değil. Ben kızlara da uyarmak istiyorum burada. Kardeşlerimiz ki ben eğitici dile konuşmuyorum. Bir, bir abla olarak, bir bayan olarak sakın bu pozisyona düşmeyin. Çünkü sizin değeriniz bu kadar değil. Ve unutmayın beyler, bu kızlar biz sizin çocuklarınız, sizin kızlarınız. Yarın sizin kardeşin veya abla, öbürsü gün sizin eş oluyoruz. Bir, bu eş bir kız doğuracak, o kız sizin kızınız olacak. Ve bu kız yarın yine de şey mağdur kalacak bu, bu tür pozisyonlarda. Bunlar lütfen biraz dikkat edin, bunlar değiştirin. Flört etmek tabii ki güzel bir şey ve bu doğal ve karşılıklı olmalı. Kimse kırmadan, kimsenin özgürlüğün ve kimliğin çiğnemeden, kimsenin zor durumu sokmadan, mecburiyeti kalmadan bir, bir moda oldu. Ben bunu burada duyuyorum. Hatta bu bugün o günden sonra soruyorum. Çevrede diyorum belki Türkiye'de bilmiyordu.
Ben böyle bir sistemden geldim. O doksan senesinde sosyalist sistemden geldim. Direkt Türkiye'ye geliyorum. Bizde böyle bir şey yok. Bir kere bayan e, şey ikram ediyor, bir kere bey ikram ediyor. Ka- kafe, çay veya yemek ikram olacaksa böyle sırası yoktu Arnavutluk'ta veya sosyalist ülkelerde. Tabii ki ben farklı bir kültürden, farklı bir sisteme geldim ama ne olursa olsa bu kadar aşırı derecede bir bayanı ve bir kızın bir, bir tabak ile veya bir elbiseyle, tabii onlar isteyebilirler. Haklı. Peki siz de haklı olabilir. Diyebilirsiniz ki ya bir elbise için, bir ayakkabı için geliyorlar bize yapışıyorlar. Siz de abilik yapın. Siz de bir şekilde onun hem size sevdiği, sevdiyse ve hoşlandıysa onun da e, karşılığı verebilirsiniz. Ama bir, bir terbiyeyle, bir ölçüyle hem de o, o bayanın ki o kızın, o genç kızın sizin kızınız, kardeşiniz, arkadaşın ki kızın kardeşi veya abla veya e, şey annesi de olabilir. Olgun yaştaki bayanlar da zor durumunda kalabilir bazen. Tabii ki bazen insanlar kendi isteyerek yapıyorlar bunu. Bir şekilde siz e, bir eğiti, bir eğitici rolün e, şey olabilir. Demek hem zevklerin e, yok et e, yok etmeden e, zevklerin yaşayarak ve yaşatarak e, tabii ki bu karşılığını verebilirsiniz veya yaşayabilirsiniz. Ama kesinlikle bir şekilde onları kendilerinizle ilişkinin bir bir yola, bir bir terbiye e, hatın üzerinde yürüyün ki yarın o bayan, o bayan veya yarın o bey sizin çocuğunuz ya kayınpederi olacak veya e, sevgilisi olacak, kocası olacak veya veya bu bayan sizin eşiniz de olabilir. Sizin akrabanız eşi olabilir yarın. Demek bu kadar örnek vermek gerekmiyor. Sanırım Türkçe anlaşılıyorum. Benim hedefim bu tür adetler, bu, bu tür demek yaşam biçimlerin kesinlikle biraz şey daha dikkatli, daha ölçülü ölçüde olmalı düşünüyorum. Sanırım bana kızmamışsınız çünkü Türkiye'yi seviyorum. <laughs> otuz sene az değil burası. Yaşıyorum, çalışıyorum. Eğitim veriyorum. Bir de sizin şey önerilerin veya fikirlerin ve yorumları bekliyorum. Hatta istediğiniz konu, başka konularla ilgili ben çok size açığım. Çok seviyorum. Hatta böyle destek olmak veya bilgi vermek. Sosyal konular, ilişki konular, iletişim konular, sağlık, sağlık formda kalmak, spor, pilates gibi omurga sorunlar, sosyal sorunlar, iletişim ve ilişki sorunlar, tabii ki tecrübemize dayanarak konu ilgili yardımcı oluruz. Herkesi seviyorum. İnşallah görüşmek üzere. Sağ olun.